Arkadaşlar herkese merhabalar. PC İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Şimdi PC İletişim'le ilgili daha önce bir video çekmiştim. Arkadaşım bir tanesi yorum yazmış. Ben yorumu sildim. Demiş ki hocam hani o bloktan dönmesi gerekiyordu. Ya şimdi arkadaşlar bakın. Söylenecek çok şey var. İnsanoğlu çok çabuk sinirlenen bir varlık. Çok çabuk sinirlenen bir şey. Şimdi bir kere arkadaşlar bakın. Ağustos ayındayız. 5 Ağustos 2023. Hava 80 derece. İnsanlar burada kendi trade ettikleri zamandan ayırıp yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunu bir kere şey yapmayalım. Yani çok fazla suistimal etmemek gerekiyor. Şimdi ben hani çok fazla ağzını bozan bir adam değilim. Çabuk da sinirlenen bir adam değilim ama şimdi ne söyledim bir daha bir beraberce bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada bizim bir trend yapımız bakın aşağıya doğru kırıldı. Alçak tepeler, alçak dipler oluştu. Şurada bir market yapımız bakın yukarıya doğru kırıldı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir market striker break geldi. Şimdi günlüklerde bakın benim şöyle bir ana trendim var. Geçen videoda söylediklerimin üzerinden geçiyorum. Birinci temas, ikinci temas bunun altına sarktı bakın. Buranın üzerinde hisse senedinde hareketler kuvvetleniyor. Yani yukarıya doğru kuvvetli bir hareket oluyor. Bunun altında biraz temkinli olmak gerekiyor. Fakat arkadaşlar bakın burası bir impulse, burası bir correction, burası bir impulse. Asıl olan nedir arkadaşlar? Asıl olan trendtir. Şimdi geçen videoda ben bu hisse senedinin neyine baktım arkadaşlar? Temel analizine baktım. Çok kötü bir şirket değil arkadaşlar. Bazı artıları, bazı eksileri var. Orada geçen çektiğim videoda dedim ki asıl olan trendse bir kere buradaki düşüş dalgasında şuranın korunması gerekiyor. Bakın şuranın korunması gerekiyor. Eğer bu yukarıya doğru devam edecekse. Şimdi yanlış anlamayın. Biraz burada şeyler değişecek. Şimdi şurada tahtada Telegram'da bir operasyon yapıldı. Sülün Osman diye bir adam var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Sülün Osman'la bir röportaj yapılıyor. Diyor ki ben kimseyi dolandırmadım aslında. İnsanlar beni dolandırmaya çalıştı. Hep içeride kaldılar. Şimdi adam elinde bir poşet altın kuyumcunun önüne gidiyor. Pazar günü ağlıyor. Kuyumcu kapalı. Oradan birisi geliyor. Hemşerim ne yapıyorsun diyor. Ya eşim ameliyat olması lazım. Bugün acil paraya ihtiyacım var. Elimde 250-300 gram altınım var. Bunları kuyumcuya satacağım. Kuyumcunun açılmasını bekliyorum diyor. Altının gramı 1000 lira. Adam diyor ki ben alayım senden diyor. 250 liradan o altını alıyor. Aldığı altınlar sahte. Şimdi arkadaşlar bakın. Eğer Ne yaptığınızı bilmiyorsanız, oradan buradan tüyo kovalıyorsanız maalesef bu Sülün Osmanlıları dolandıran adam konumuna düşüyorsunuz. Her seferinde bu böyle. Şimdi bir kere kesin konuşmuşsun yazmış o arkadaş. Arkadaşlar bakın, ben bir yıldır burada bir YouTube kanalına yayın yapıyorum. Benim 15-20 yıllık piyasa tecrübem var. Burada kendi zamanımdan hava 80 derece insanlara dilimin döndüğünce yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben bir yıldır bu YouTube kanalı açık, asla ama asla kesin konuşmam arkadaşlar. Çünkü ben para yönetiyorum, hayatımı buradan kazanıyorum. Bakın. Şimdi adam demiş ki hocam order bloğu değdi dönmedi. Şimdi benim çizdiğim order bloklar bakın. Şurada bir bearish order bloğum oluştu. Şurada trend kırılımından dolayı normalde burada aşağıya en azından bir trend desteğine sarkıp order blokları ben iki sefer kullanıyorum. Şurada bir şey olması gerekiyordu. Fakat burada sizin takip ettiğiniz adamlar veya benim o daha önce çektiğim videodan rahatsız olup seni benim üzerime salan adamlar burada mal kitledi. Sen bir kere caz yapacaksan döneceksin, o adamlara yapacaksın. Çünkü bu adamlar defalarca farklı tahtalarda bu işi yaptılar. İkincisi order bloklar. Bakalım ben ne demişim? Arkadaşlar bakın, haftalıklarda şurada mitigasyon bloğum var. Günlüklerde burada bir bullish order bloğum var. Burası Allah göstermesin tutmazsa, burası trend bozulursa bakın olabilir. Aşağılara kadar sarkma durumu olabilir. Şimdi benim çizdiğim order block burada, yani trendin tutulması gereken yer. Bakın şurada bir trend kırılımı oldu. Breaker block. Şimdi bir kere bloğ değmemiş bile. Benim çizdiğim blok burada. Şimdi bloğ değdi dönmedi. Ya arkadaşlar bu tahtayı ben yapmıyorum. Burada içeride bir sürü insan kalmış. Şurada bir mağduriyet yaratılmış. Dilimizin döndüğünce burada bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Bilgimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Yani biraz emeğe saygın olacak. Yolda görsen yanına yaklaşamayacağın adama, oturup masasına oturamayacağın adama orada klavyeden kaşarlık yapmayacaksın. Yani bu buraya deyip dönmeyebilir arkadaşlar. Bu ayet değil ya. Bu tahtayı ben yapmıyorum. Tahta burada operasyon yedi. Ben diyorum ki günlüklerde bu yukarı gidecekse şuradaki trendin korunması gerekiyor. Benim söylediğim bu. Yani bu kadar aymazlık olmaz. Şimdi ben bunun altında kasıt arıyorum. Kasıt nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi siz doğruyu söylediğiniz zaman şurada buradaki operasyonu yapan adamlar ne yapıyor? Arkadaşlar bakın, üzerinize köpeklerini salıyor. Yani biraz adam olmak lazım ya. Biraz adam olmak lazım. Hava 80 derece. Hava 80 derece. Ben şurayı demişim ki bak buranın tutması eğer trend yukarı gidiyorsa şu bölgenin bakın şu bölgenin altında şuradaki dalganın kapatmaması gerekiyor. Ya bu buranın altında kapattı. Burada tekrar order bloklarımız oluşacak. Zaten şurada oluşan bir order bloğumuz var. Bakın buranın üzerine attı. Buranın üzerine atması tamamen Telegram'da işte şuradan alın, buradan alın. Tahta düştükçe alıyoruz. Ya şimdi Sen burayı takip ediyorsan zaten burada terste kaldıysan dönüp bana caz yapmayacaksın arkadaşım. İkincisi, ben kanalımda arkadaşlar bakın böyle insanlar istemiyorum. Burada ben tüyo vermiyorum. Teknik analiz bilmeyen, bakın teknik analiz bilmeyen, trend takibi yapamayan kimse lütfen benim kanalımı takip etmesin arkadaşlar. Bu saatten sonra bu tarz yorumlara da cevap vermeyeceğim. Direkt kaldıracağım. Ya biraz düzgün olmak gerekiyor arkadaşlar. Biraz adam olmak gerekiyor. Yani benim kanalımda böyle adamlar yoktu. Nereden musallat oldu? Nereden geldiler? Benim artık aklım, fikrim almıyor. Bu tahta buradan operasyon yemiş arkadaşlar. Bakın bu tahta buradan operasyon yemiş. Şuradaki trend bölgesi bakın. Şurası kırdırma bir bölgedir. Şimdi sen ne order block biliyorsun, ne price action biliyorsun, ne harmonik formasyon biliyorsun. Oturuyorsun orada Telegram'da fare kapanına giden fare gibi gidiyorsun. Buradan yakalanıyorsun. Oradakilere gücün yetmiyor. Dönüyorsun burada benim saatlerce emek verip çektiğim videonun altına saçma salak yorumlar yazıyorsun. Ya biraz emeğe saygı arkadaşlar. Böyle bir dertleşme anlamında bir video çekmek istedim. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.